Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. CSGO oynuyoruz. CSGO'da rekabetçi gireceğiz gördüğünüz üzere. Yayınlarda biliyorsunuz oynadık. Hadi bakalım. Bu sefer de videoda oynayacağız. Şöyle güzel, mükemmel bir video olması dileğiyle. Ben rankım ne bilmiyorum hala. Nasıl rankım olacağını da bilmiyorum. Off'a basıyorum.
Ufa bas kardeş.
Hayda, ilk maç geldi, Inferno. Arkadaşlar burada Inferno. Burası camiye benziyor ya. Bura nere acaba? Arkadaşlar bugün Counter-Strike Global Offensive oynuyoruz. Tek onumu çektim. Çürüf diye desenim de var arkadaşlar, haberiniz olsun. Oo, o neydi? Takım direkt birbirine saldırarak <laughs> başladı. Şöyle flash'ımızı göndererek. PS'ydi. Oğlum ya. Bir tane SS, diğeri yapamadım. Geldi tek at. Lan adam var solunda. Chat AFK'mız var. Şarkı dinliyor burada ya. Tekon var oğlum ona. Oy. Nice shot, nice shot bro. Oo, Ruslar konuşuyor. Başladık. Oo, bizim takım vallahi nane yedik chat. Ya o nasıl bana öyle hasar vurabildi ya? Bombamız. Oy. O düştü. O da düştü.
Убью он у меня.
Aa, ne oluyor? Ne diyor oğlum bu? <laughs> Ne oluyor oğlum? Değil mi lan bir anda sıkabiliyor. Lap kız geldi. Ay pardon, pardon. Ay, I'm sorry. I'm sorry. Oho, ben bayağı hepsine vuruyorum. I'm sorry God de. Ya kıza vurduk, Allah çarptı. Hadi abla. Hadi. Hadi kızım. Arkanda. Ses kas. Arkanda. Arkanda Allah çarptı. Güzel. Skobiliyat kubiliyat diyor. Hayırdır lan sen? Helal. Aslanım benim, öğrettiğim gibi be. Koçum benim, öğrettiğim gibi. Ya. Şimdi chat, kıza nasıl şey yapıyorum iyi izleyin. Hazır mısınız? Yani şimdi oyunda böyle oynarsanız kızlar size %100 düşer, haberiniz olsun. One shot. Şurada.
Ну ебать, что за лох у нас?
Oğlum suka suka niye suka? Herkes bir suka ya.
Вообще пиздец.
Ya bunlar konuşuyor kendi kendine. Ne konuşuyorlar anlayamadım ya. Bak kız çok tatlı konuşuyor ya. Oo, olmadı. Olmadı bu.
Ебать, арбузы еще можно хуярить.
Ne diyor?
Ne diyor oğlum?
Еблан.
Ладно, все, хватит.
Ваня тип там.
Yat lan aşağı. Chat biliyoruz biz bu oyunu ha. Benim hala rankım yok ya. Acaba rank nasıl belli ediliyor? Şuradan %100 gelecek. Oo, nice shot bro. <laughs>
Арбузы и лимоны и апельсины можно хуеть.
Evet kesinlikle haklı. Bu ablamız haklı bak. Ne diyorsa haklı.
А что еще можно хуярить?
Bence haklı.
Блять. Меня нельзя хуярить.
Ты женщина в CSGO, тебя нужно хуярить.
Ты долбоёб, ты записана как Катя, блядь. А ничего себе, альтушка ссаная на аватарке.
Так мы трансы, блядь, нам можно.
Так у тебя тоже.
<laughs> Chat siz Tosbağa piki bilir misiniz?
Пошли. AWP, блядь.
Tosbağa pik. Oğlum öldüm ya. Başardım bunu.
Блядь, на Б, на Б, на Б, на Б.
Oo. Oh nice man nice.
А я,
Kaleşnikov. Silahımı al. Abla silahımı al. Ben nerede olduğunu bilmiyor. Ya.
Мудила, блядь, заткнись нахуй.
Ne diyor acaba ya?
Я ни разу.
Ne diyor?
Ne diyor oğlum?
Я уже учусь.
Hoş geldin yavrum. Amına koyayım STV'ye dönmüş. Küfretme!
Tosbağa pik.
О, у него ник кубик.
Tosbağa pik. Tosbağa.
Вот.
Tosbağa. Tosbağa pik. I am a Tosbağa man.
Долбоеб.
Bizim adam savaşta. Hemen desteğe gidiyorum. Oo yok. Bu abla nasıl MVP oluyor? Abla çok güzelmiş ya. Bir bakalım tipine. Ya bu bence bu değil de. Bu. Bu değil de kız ama.
Anladınız mı dostlar?
Ay Allah belanı verdim sese bak.
Ебаные хуесосы заебали меня.
Lan. Nasıl?
Да, есть.
Uf be aslanımsın. Şum ablam. Bu abla değil galiba ama. <laughs> Ya sesim çok mu patlıyor ya? Sesim çok patlıyor da nane yedik ayol.
Ben travesti.
Eyvallah eyvallah. <laughs> Oğlum ne oluyor? Üçüncü Dünya Savaşı burası.
What you doing?
Ебать.
Громко.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Максим, давай ты так будешь делать, когда у нас будет русская тима.
Taktiksel bir zıplayıştı o.
Ценники под пальцем придумывали.
Sesiniz ne güzelmiş. Sesleri çıkarmayalım. Oha.
Нет, Максим, говно.
Kendini yaktı ayol.
Biliyordum oradan geleceğini. Çok iyi bir oyuncuyum ya. Oh. Sorry bro.
Plant, please.
Sorry bro.
Please plant.
Go B, go B, go
Sorry. I am running man. Koruyun beni. Allah'ım keşke Rus olsaydım ya. Çok eğleniyorlar ya. Ben de eğleneceğim.
Максим пытался.
Herkes AFK. Nane yedik.
Ты, блядь.
Не знаю, откуда он.
А, плантуют. Блять, какой банан?
Жил.
Pit bro pit. Oh man.
Обычно это Максим.
Drop me. Drop me.
А, кайфуй.
Oh thanks. <laughs> Allah'ım kız bana silah attı.
Ебать, перший тоже хуярит просто.
Hayallerimdeki kadın demem lazım ben o kadına.
И только пирога.
Tosbaga hayat kurtarır.
Придурок, сука.
I am Tosbaga gaza geldi. Olmaz ki böyle, ben vuracaktım. Ablam nerede benim ya? Ya şu güzelliğe bak. Operatörle bakıyor, operatörle. Operatör ne lan? Pardon, AWP. Oha, kafama bomba yedim. Esselam. Oğlum tek yedim lan. Al onu aslanım. Aslanımsın benim. Öğrettiğim gibi. Egoist. You are beautiful. Anne ışığı açar mısın? Kapıyı kapatır mısın? Ya annem her videoda olmak zorunda ya. Gelin lan adamsınız. Adamsın lan kız. Oh no. Ayol korktum be. Allah'ım abla benimle aynı şeye geldi ya. Ya ben bayılıyorum bugün. <laughs> Korudum seni. Lan oğlum takıldım takıldım. Takıldım ya. Şimdi çok azıcık İngilizceyle kız nasıl tavlanır göstereyim. No.
Приглашай. Блять, я.
Напугал!
No.
На миду.
Ай, забираешь.
O mermisi kalmamış. Ya çok iyi bizim takım ya. Ya oha.
Sikeyim oynadığınız oyunu sik.
Şöyle arkadaşlar. Yeni avuk desenimle bir oyun oynayalım. Yeni avuk desenim. Ya bu kız benimle aynı şeye gelince.
Без болота забыл.
Stop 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 stop. Ay camper camper. Camper. Oh no. No pushing.
Oğlum operatörüne sokacağım ama operatörüne. Abi şu AWP'den nefret ediyorum. Bir yandan hani böyle pik savaşlarında tık yiyorum ya.
Я буду пушить мясом.
En nefret ettiğim olay ya.
Справа. Авик.
Utanmaz arlanma. Oha kaç kişi oynuyorsunuz adamın üzerine lan. Çok kötü oldu, çok kötü oldu. Bu eli almamız lazım da eko kaldık çünkü. Relax gameplay, relax. Don't pushing. Kızı vuruyorlar, ben sinirleniyorum.
Я малол.
Ya oğlum sağımdan gelme ya. Ne güzel iki tane düşürmüşüm ya. Ya ama of. Abi niye AFK'mız var bizim? Niye AFK? Toparlanırsak anca benim sayemde toparlanırız. Onu da yani benim içim el vermiyor bu takıma. Ama şu kız için kazanacağız. Şu kız için bu maçı kazandıracağım. Abi ben anlamadım. Ben nereye gitsem tam tersi geliyorlar.
А, ну.
Kızı korkuttunuz. Allah sizin cezanızı versin. Abi kaybediyoruz ya. Gözünüzün yani kemireyim ya. Don't push bro. Don't push. Adamlar 4 kişi. Üzerimize oynamalarını bekliyorlar. Üzerlerine oynarsak bizi öldürecekler. Oha! Yasin ama AWP sevginize sokayım ya. Aha. Aha burunda.
Блять, low night. Похуй.
Adam bak sabahtan beri AWP'yi aldı ya. Oyun bitti. Adam AWP'yi aldı, oyun bitti ya. Bak Allah çarpsın ya. Olmadı chat. Olmadı. Başaramadık. Neyi?
Neyi başaramadın amına koy?